Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte öncelikle belki ama belki kapak fotoğrafını değiştirdim. Şöyle bir fotoğraf çekeyim. Ve bugün ne yapacağız söyleyeyim mi? Bugün öyle bir şey yapacağız. Bugün bakın arkadaşlar, çok bomba bir şey yapacağız. PKX'deki bütün pet yumurtalarını alacağız. Evet, doğru duydunuz. Arkadaşlar ben burada bilmiyordum. Sadece neden havadayım? Ve uzayda kaybolmuşum gibi. Evet ama orada ay vardı. Ayı kapatmak için öyle yaptım. Bunu da ben çektim ya. Bunu da ben çektim. Evet, onu da ben çektim. Evet, onu da ben çektim. Arkadaşlar bakın, şu soru işaretinin yanında bir şey var. Kazan ev. Neden? Neden? Bu güncellemede perili ev geldi. Kazan ev neden orada duruyor? Çünkü kazan evde bir plan var. Ben işte bunu ben paylaşmadım. Betül'ün yapmadığı fotoğrafları beğeniyorum da arkadaşlar onu Betül paylaştı yani. Ha arkadaşlar, bizim adamızla falan oynadığımız bir oyundu. Evet arkadaşlar, böyle fotoğraf. Oha! Bir sakin buna böyle mı? Ben artık böyle hep böyle fotoğraflar çekerim o zaman. Betül çekmişti ondan. Kopyalamak istedim de. Arkadaşlar. Ben demek kapak fotoğrafımı böyle yapacaktım. Yani onun biyosunu sizin olması burada değil. Burada ne yapayım? Şimdi bunu tamam böyle. Arkadaşlar fotoğrafı şu an indiriyorum. Ya yanlış şeye bastım.
Ha tamam. İndirildi. Evet arkadaşlar, bugün tabii ki de ay söylemişim zaten. Bütün pet yumurtalarını alacağız yeni hesap kurarak. Çünkü buradaki 143 elması harcamak istemiyorum. O yüzden bye bye maşallah, yeni hesap açalım ve onlara da son bir göz bakacağım. Arkadaşlar burada yeni güncelleme varmış. Ben de yani Cadılar Bayramı'nın devamı. Annem yani iki güncelleme yapıyor. Betül'e soracağım. Yani Betül yükler de benim tabletimin hafızası Betül'den daha az. Aslında benim telefonum vardı da onda hafızası Betül'ün tabletinden daha çok. Buraya yani çok oyun yükleyebilmişim. O kadar Betül'ün oyunlarından bile daha fazla yükleyebilmişim. Evet arkadaşlar, kendinize bakın. Nerede işte şöyle bir şeyler falan filan. Yani Cadılar Bayramı, şöyle demek istiyorum. Cadılar Bayramı'nda hangi yumurtalar geliyormuş? Yani biraz farklı yumurtalar da geliyor da. O yüzden arkadaşlar. Bunlar için elması altın lazım. Sadece normal olanlara bakmayacağım. Burası pasta bizim bebek hesabımız olabilir. Tutku Betül Takas 2 yazacağım. Tutku Betül. Arkadaşlar bakın işte. Böyle noktalı harflerin üstü. Ya onları pette yazabiliyoruz ya. Ya onları şu an yazamıyoruz da. Başlamamaları yapıyoruz. Arkadaşlar bu kadar bırakacağım. 2. Tutku Betül Takas 2. Anladınız mı? Hesap açarsam Tutku Betül Takas 3 diye açarım. Ondan sonra Tutku Betül Takas 5 falan filan işte. Söylemiyorum. Evet. Aha da buraya geldik mi?
Daha da bu aşamaya gel. Arkadaşlar ya. Ben tekrardan hesap açıp yani kara kediyi almak istiyorum. Diğer hesap açayım dedim. Yani elmas yumurtaları. Neyse yani bütün yumurtaları alacağım. Bütün satılan yumurtaları alacağım sadece. Böyle oyun altınıyla falan satılan yumurtaları alacağım. Arkadaşlar 5 tane bundan alıyorum, aldım. Aldım. Vay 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 vay. Vay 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 vay. 5 tane kanatından aldım. 5 tane daha bundan aldım. 5 tane daha hızlı sadık dost yuvasından. Arkadaşlar adını birazcık unutmuş olabilirim. Ve bir tane de rahat yumurtadan aldım. Hayır, 5 tane rahat sadık dost yuvasından aldım. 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 Abi hızlı dost yuvasını. Yine de aynı yani arkadaşlar. Kalpli dost yuvasıydı biliyordum. Kalpli dost yuvası. Yani tatlı dost yuvası adını birazcık unutmuş olabilirim. Olabilirim. Gerçekten. Arkadaşlar bakın böyle şimdi. Bunları da yani çıkaracağız. Yumurta elmasları çıkarmak istiyorum. Yani daha çok elmaslar gerekir bize. Biz elmaslar. Evet diyorum. Cadılar Bayramı yumurtasına 30 elmas veriyorum. Ve tıkladım. Zombi aksolotl geldi arkadaşlar. Ve 29 elmas. Ve evet diyorum. Ve arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Umarım eşek çıkar, umarım tavuk çıkar. Umarım eşek ya da tavuk çıkar. Ve açıyorum. Domuz. Çünkü ben de domuzum. Ben domuz tacını istiyorum. Arkadaşlar durun. Ha, dördüncü seviye oldu. Tam üstünde. <laughs> Arkadaşlar ben... Oha.
O zaman bir tane de rahat sabit sırasını mı açalım? Arkadaşlar şaka yapıyorum. Neden mi? Çünkü bizim süper elmasımız yoktu. Neden öyle olmuş söyleyeyim mi? Çünkü şeyden dolayı bazen bana da öyle bug oluyor işte. Tekrardan yapıyorum, neden mi? Hiç e-posta falan girmek istemiyorum. Yeni oyuncu diyorum çünkü parlak kara kedi yapmaya ben hiç çalışmıyorum. 0 0 0 0 0. Arkadaşlar ya ben galiba onun 3 tane alır. Öyle sizin öyle yapmıştım. Başka hiçbir neden yok. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben sonradan yaparım. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, zil açmayı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.